Erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Ellerimi sürmeden gözlerimle seveyim.
Hanım, geç kaldım. Ben artık evlendim. Bekleme, bekledim de gelmedin, yaya kaldım. Bu işler.
Şimdi geldi gördüm bambaşka biri. Topladı dağlar kalbimin her köşesini. Ağladı ağladı zavallı kız nerede şimdi ben gördüm. Sevenler geleceğim sizleri.
Son, iki,
Artık kapı açık, arkanı dön çık. Sen yoksun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. Geçmişi senden
Bir masum mor menekşe ağlıyor mu ne akşam oldu. Hemen laf Bir masum mor menekşe ağlıyor mu ne akşam oldu. Nefes almadan girmemiz lazım. Son, iki, üç ve...
Aldım elime sazımı, yine aşınca çayın suyu. Bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alış.
Ee, işte Altın Yıllar'a geliyorum. Ee, Türk sanat müziği ve Türk halk müziği, ayrıca pop müzik, e, bunlara katılıyorum. Çok mutluyum, spora katılıyoruz. Bura benim hayatıma renk kattı. Ee, aslen Kayseriliyim. İstanbul'da yaşıyordum. Kızım evlendiği için Çanakkale'ye yerleştim. Eşimi kaybettikten sonra hayata küsmüştüm. Altın yıllarla hayata yeniden barıştım. Ee, o kadar mutluyum ki anlatamam. Her şeyi unutuyorum buraya geldiğim zaman. Ee, bütün emeği geçen, çalışan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Yani burası bizim ailemiz, öyle söyleyeyim yani. Her şeyden çok memnunuz. Buraya gelip de mutsuz olan kimse olduğunu tahmin etmiyorum yani. Ee, devam da etmek istiyorum sağlığım el verdiği sürece. Ee, daha ne söyleyeyim bilmiyorum yani. İki oğlum bir kızım var. <laughs> Teşekkür ederim yani.
Buraya geleli ben başlayalı üç sene oldu. Ama üç senedir çok güzel şeyler öğrendik yani. Bu sene de ritim oldu. Ritme girdik aynı hocamızla beraber. Şarkı, türkü, seksenler. Çok güzel şarkılar, türküler. Ben zaten şarkı, türkü dinlemeyi, mesela kendimi halimde, evimde söylemeyi çok seviyorum. Onun için işte buraya geliyoruz. Ben çok mutluyum yani burada. Gerçekten mutlu oluyorum. Etkinliklerimiz daha çok var. Ama biz bunlara ancak gelebiliyoruz haftada iki gün. Enerjim yükseldi, duygularım değişti. Yani ben buraya başlayalı gerçekten her şeyim değişti. İnanın yani çok güzel. Gerçekten burayı herkese tavsiye ediyorum. Yani çok güzel.
Altın yıllarda solistlik ve gitar çalıyorum. Ve çok mutluyum burada. Bütün dertlerimi burada unutuyorum. Yani fazla da bir derdim yok ama yani motivasyonumu artırıyor. Buradaki personel olsun, diğer orkestra grupları olsun. Hepsi böyle şeker gibi insanlar. Bir dostluk içinde, bir çerçevenin içinde böyle hem müzik yapıyoruz hem Dostluklarımızı geliştiriyoruz. Yani böyle bir yer Altın Yıllar dediğimiz yer. Zaman zaman evet, gençlik eğilimi olarak biraz gitar çaldım ama sonra evlilik ve iş hayatı girince bir dönem askıya aldım. Ondan sonra işte emekli olunca biraz daha yoğun bir biçimde başladım. İki seneden beri geliyorum. İlk sene gelemedim. Haberim yoktu. Bir konserlerine rast geldim. Sonra gel, er, ertesi gün geldim, beni de dedim buraya alın. Tamam dediler. Ve böylece devam ettim.
Bu, şimdi bu çarşamba günleri sadece pop müzik. E, Kayahan'dan, Nilüfer'den, ondan e, Barış Manço'dan. Yani hemen hemen genelde hepsinden söylüyoruz. Ama bugün burada söyleyeceklerimiz Barış Manço, Kayahan, Nilüfer, dört parça söyleyeceğiz. Yani daha güzel oldu. Haftanın belli günleri geliyoruz. E mesela buradaki şeyleri, parçaları evde de kendimiz söylüyoruz. Daha iyi uyumlu olsun diye. Öyle yani evde de söylüyoruz. Sonra buraya geliyoruz.
Ee, Demli Sesler Korosu'nun şefiyim. iki bin on üç yılından beri, yani bu e, kurum kurulduğu günden beri ben burada koro şefliği yapıyorum. Ee, ilk önce e, halk müziğiyle başladık. E, on beş on altı kişiydik başladığımızda. E, binamız yoktu. Binamız işte dört beş sene önce yapıldı. E, sonra sanat müziğini dahil ettik. Son iki yıldır da pop müziğine dahil ederek böyle üçlü bir karma koro yaptık. Sanat müziği, halk müziği ve pop müziği olarak. Ee, ben bu yaş grubuyla çalışmayı seviyorum. Koronun zaten ilk kurucu şefiyim ben. Kurulduğu günden de ben kurdum. Yani ben kurdum derken ilk kurucu şef olarak başladım. Hala devam ediyorum. Ee, nasıl geçiyor? Ee, güzel geçiyor. Eski eserleri söylüyoruz. Onların bildiği eserleri e, zorlamamak adına. Çok güncel parça söylemiyoruz. Araya bazen böyle sıkıştırıyoruz zorlayarak. Onun haricinde keyifli, gülerek, bazen işte böyle kızarak falan filan geçiyoruz yani. Şimdi biz şöyle söyleyeyim, ortalama her sene üç tane konser veriyoruz. Bir yıl sonu konseri, bir yaşlar haftası konseri, bir de her sene kapanış konseri yapıyoruz. Bunun minimum ikisi salon konseri, birisini de burada bahçede yapıyoruz konserlerimizi. Ee, ilk konserimiz yirmi üç Aralık'ta Belediye Kültür Merkezi'nde olacak. Ondan sonra Mart ayında Yaşlar Haftası'nda olacak. Bir de yıl sonunda bahçede olacak. Yani dinlemek isteyen halkımız, vatandaşlarımız, işte Çanakkale Halkı buyurup gelebilir.
Altın Yıllar Yaşam Merkezi, Çanakkale Belediyesi Sosyal Destek Hizmetlerine bağlı hizmet veren bir birim. Şehrimizde yaşayan altmış beş yaş üzeriyle e, gündüz sosyalleşme çalışmaları yapıyoruz burada. E, bugüne kadar otuzdan fazla atölyemiz oldu ve bu yıl bunların yirmi dördü aktif. E, haftada altı yüz gelip giden yaşlımız var ve bugüne kadar da bin beş yüz yaşlımıza hizmet verdik. Koro bunların içerisindeki çok renkli çalışmalarımızdan biri. on üç yıldır Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği çalışıyorduk ve geçen yıl biz biraz daha burayı renklendirelim, bir de pop korosu deneyelim bakalım nasıl olacak dedik ve gayet de keyifli oldu. Bu yıl pop korosunda yetmiş kişi, Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği korosunda da yüz yirmi kişi kayıtlı. Çok güzel bir birliktelikler yaşıyorlar burada. Çok keyifli ve kendilerine faydası dokunan çalışmalar yapıyorlar. Ee, spor çalışmaları, kültürel çalışmalar gibi birçok alanda çalışmalarımız var ve bunun çıktılarını izlediğimiz alanlar var. yirmi üç Aralık'taki konser bunlardan bir tanesi olacak. Tüm müzikseverleri konserimize davet edelim. Çok güzel oluyor. Baştan e, böyle acaba olur mu, nasıl olur gibi düşünenler olmuştu. Ama altmış beş yaşta her geçen yıl yenilenerek geldiği için, daha enerjik bir şekilde geldiği için bu bir alternatif oldu Türk Halk Müziği ve Türk, Türk Sanat Müziği'ne. O yüzden çok keyifli, çok alkış alan konserlerimiz oluyor. Güzel geçiyor.